İyi akşamlar. ADESE günlük grafik. ADESE'yi çok soran vardı. Yani bu tabii çok düşüyor, canı yanıyor insanların. Şimdi dip neresi olur diye soran arkadaş çoktu. Onu en son videoda söylemiştim. Şöyle biraz şu kısım görülmesin de, yani çok fazla <clears throat> otomatikte olduğu için küçültüyor grafiği. Biliyorsunuz burada 69-70 kuruştan bir sol tarafta en göze yakın en dip alan olduğu için, bir de tabii geçilirse şu kısımda vardı. Oraya bir destek çizmiştim. Son çizdiğim videoda. O desteğe kadar gelmedi. Şöyle göstereyim. Biraz daha yani 72 dibine kadar, 72'ye kadar günlük hareketle gelebilmiş. Oradan bir miktar alıcı buldu. Daha önceki videoda yine anlattım. Tekrar söylüyorum. Bu tür durumlarda önce dengelenme olmasını beklemek daha iyidir. Yani bir dengelenir, bir bakarsınız ne oluyor, ne bitiyor, alıcılar geliyor mu, gelmiyor mu? Çünkü tabii keşke hani düştüğü gibi çıksa da, yani öyle kolay olmuyor her zaman bu mesele maalesef. Dolayısıyla 72'den toparlaması en azından bakın 8 ortalamayla biraz uğraşıyor. Bir miktar momentum kaybetmiş. Biraz alıcılar girmiş piyasaya. Bu belki hani bir tutunma ihtimalini arttırabilir. Hacimler düşüyor gitgide. Bu da olumlu bu tür bir senaryoda. Nesi olumlu diyeceksiniz. Yani hacimler yüksek olsa daha düşecek belki de. Şimdi biz düşüşlerde hacmin yükselmesini istemeyiz. Düşmesini isteriz. Geri çekilirken fiyat. Orada yükseldiği zaman satıcı artık 3'e 5'e bakmıyor demek oluyor. Veriyor malı gitsin demek oluyor. Burada o yüzden bu sığlık bir sığlaşması en azından bu 72, bunu 72 olarak izleyebilirsiniz. En dip oradan geldiği için onu söyleyeyim. 72 kuruştaki o dipte en kötü ihtimalle bir takılma ihtimali şeyini, durumunu arttırabilir. O yüzden bundan sonra yeni işleme girenler varsa tabii onlar için daha anlamlı, yukarıda kalan arkadaşlar için çok anlamı maalesef yok. Ama 72 desteği takip edilir. Altına kırıyorsa 70 dediğim gibi şu solda bir dipti. O kısma tekrar bakarız tabii. Yani aynı zamanda değerlendirebilir traderlar. O yüzden söylüyorum. Aynı zamanda orada bir sayı da değişiyor. Baş taraftaki 70'ten 69'a gidiyor. Tamamen davranışsal olarak değerlendirilebilir. O kısmı kırmadıkça en azından bir yataylık veya ara ara gelen tepkiler görebiliriz ADESE'de. Şu 82-83 kuruşun üstüne bir biraz daha alıcı gelirse 88 kuruş 20 üstüne. Şimdi ben bunu pek çok videoda anlatmışımdır. Yani yukarı giderken nasıl fiyat kopunca şey diyoruz ya. Son ADESE videosunda da galiba anlattım.
Çok koparsa, ortalamadan ayrılırsa bir düzeltme bekliyoruz. Yani aşağı giderken de öyle. Çok ortalamadan koparsa, 8 ortalamadan falan fazla koparsa ki şurada koptu. Yukarı doğru bir toparlanma bekleriz. O aşamalarda genellikle 8 üstünde kalmaya başladığı zaman 8 üstelinin üstünde bir 20 üsteli de temaslar olabiliyor. Yani mesela son günlerde Bitcoin yaptı. Açın grafiğini bakabilir, inceleyebilirsiniz. 8 ve 20 üsteli koyup. <clears throat> O yüzden diyorum 82-83 kuruşlar tekrar buralarda birkaç gün kapatırsa belki bir 88 ihtimali olur. 88 kırılırsa o bakalım orada bir kafa karıştırır. Yani tekrar acaba bir akım yakalıyor mu yukarı doğru falan. Ona da bakmak gerekir. RSI 37, o tabii iyi bir alan değil 37. MACD'ye bakıyorsunuz. O da böyle ağzını kapatmış. İşte momentum düşüşü biraz daha böyle göstergeleri olumluya çevirdiğini görüyoruz burada. Kendi ortalamasının üstüne çıkmış RSI seviyesi. En azından bu iyi bir şey olarak düşünülebilir. Eğer dediğim gibi bakın bir miktar dengelenme ve hatta alım olursa şu 80'in biraz daha 82-83'ün üstüne muhtemelen burada RSI bir al kesişimi yapacak. Yani al kesecek. O da belki bir akım başlatmasına neden olabilir. Yani maalesef en iyi bakılacak senaryo budur. Yani en azından RSI'nin bir al kesmesi, özür dilerim, MACD'nin bir al kesmesi belki 88 üstüne çıkarsa tekrar 99 kuruşa kadar, orada 50 ortalamaya kadar bir alan var. 95'te ara bir direnç. Belki oralara bir temasa neden olur. Umarım da olur yani böyle bir şey. Çünkü dolar da bu kadar yükselirken bir de senette bu kadar kaybediyorsanız maalesef çok ciddi bir zarar demek oluyor bu da. Herkese iyi akşamlar.